Evet 2018'in sen niye oruç tutmuyorsun lan kavgasını ilk çıkaran şehir Kütahya oldu ve şampiyon yanımızda buyurun. Yani öncelikle şaşkınız tabi biz ikinci olduk fakat Yozgat doping yapmış yani döven kişi oruç değilmiş o yüzden birinciliği bize verdiler. Tabi tamam, memleketi böyle temsil etmek ve e, bu ödülü oraya götürmek bizim için bir onur. Omzunda şampiyonluk kemerini görüyorum bu arada. Evet. Peki bu sürece nasıl hazırlandın? Yani özellikle geçen sene dakika farkından dolayı Konya'ya kaybetmiş olmak bizi daha da şevklendirdi. Açıkçası bu sene yöre esnafıyla beraber daha fazla adam tartaklayarak bu seneye daha dolu hazırlandık. Evet tabi ben 2013 Ramazan'ında bir arkadaşı omirliğine balyozla vurarak felç bırakmıştım. tabi 6 ay içeride yattım. Bir sakatlık dönemi oldu. Peki son olarak söylemek istediğin bir şey var mı? Teşekkür Evet, özellikle bize bu süreçte yardımcı olan Marangoz Muammer abiye ve Kişiroğlu Züccaci'nin sahibi İsmet abiye çok teşekkür ederim.